Türkiye aşılama programında vites yükseltti. Her geçen gün aşılama programına yeni meslek ve yaş grupları dahil ediliyor. Son olarak S G K'ya kayıtlı tüm çalışanlarla memurların aşılanmasına başlanmasıyla aşı çalışmaları hız kazandı. Aşı olmak isteyen on binlerce kişi aşı merkezlerinde yoğunluğa sebep oldu. Öte yandan organize sanayi bölgelerinde yerinde aşılama yapılıyor. Randevusuz aşı olmaya gidenler dahi geri çevrilmezken randevu alanlar için de kolaylıklar artırılıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından bugün randevu istesem aşım ne zaman yapılır? Gün içinde randevu, gün içinde aşı uygulamasını başlattık. Randevu alın, aşınızı vakit kaybetmeden yapalım açıklamasını yaptı. Diğer yandan aşılamada her geçen gün rekor kırılıyor. Türkiye genelinde uygulanan aşı sayısı otuz altı milyonu geçti. Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu da Bakan Fahrettin Koca başkanlığında video konferans yöntemiyle toplanacak. Toplantıda azalan vaka sayıları ve hızlı şekilde devam eden aşılama programı değerlendirilecek. Aşılanacak yeni meslek ve yaş grupları neler olacak, aşı tedariki ne durumda gibi konular kurulun gündeminde. Bilim Kurulu'ndan kademeli normalleşme ile ilgili de tavsiye kararı çıkması bekleniyor. Sağlık Bakanı Koca toplantı sonrası açıklama yapacak.